<laughs>
Şalvar style.
Şimdi bugün kalça açıcı çalışacağız. Önce biraz nefes yapalım. Rahat bir bağdaş pozuna yerleş. Kalçanı rahat bırak. Belini rahat bırak. Omurga uzun olsun ve gözler kapalı, yüz hatların yumuşak. Sadece 3 nefes. Aldığın nefesle karın duvarını içeriden iterek iyice şişir, genişlesin karnın. Açılsın sırtın, omur araların, organların arası. Ve verdiğin nefesle göbek deliği usulca içeriye doğru giderken burnundan bütün havayı boşalt. Giderek yavaşlat nefesi. Aldığın her nefesle sanki başının tepesinden omurga gökyüzüne doğru uzuyor, omuzları ve çeneyi kaldırmadan. Ve verdiğin her nefeste kalçadan yere doğru ağırlaş. Ve bir sonraki nefesinde aç gözlerini. Bağdaşını hiç bozma. Sadece içeride hangi bacağın, dışarıda hangi bacağın ona dikkat et. Dizler eğer yere değmiyorsa kalçanın altına bir yükseklik koyup omurgayı yükseltebilirsin. Eller parmak uçları yerde olacak şekilde bacakların önünde. Minik minik yürüyoruz ve dizleri her yürüyüşümde yere doğru bastırırken, aşağıya doğru bastırırken omurgayı da kuyruk sokumundan başımın tepesine uzatarak ilerliyorum ve kalçayı hiç yerden kaldırma. Minik minik gidebildiğin noktaya kadar git. Şimdi parmak uçlarım burada tutundu. Karşıya doğru baktım. Kalçayı iyice ittim. Omuzlar kulaktan uzakta. Ve nefesi verirken dirsekler eğer rahatsa yere gelsin. Burada kal. Hem başının tepesiyle ileriye doğru uzan, hem de kalçayla yere köklen. Karnın rahat olsun. Göğüs kafesin açık ve ileriye doğru uzamayı hiç bırakmaman lazım. Göğsünü bırakmaya çalışma. Önce karnın yakınlaşsın yere. İç bacaklarda açılmayı hissetmek için dizleri olabildiğince yere doğru bastır. Son bir nefes. Ve diğer nefesinde usulca yüksel parmak uçlarına, yeniden minik minik yürü ve bacak değiştir. Hangi bacak dıştaysa onu içe al. Dizler olabildiğince yere yakın ve bacaklar, bilekler birbirini kesmeyecek şekilde. Al nefesi, yerleştir parmakları. Nefesi boşaltırken minik minik dizleri aşağıya, kalçayı yere iyice bastırarak parmak uçlarında ilerle. Gidebildiğin son noktada kal. Karşıya doğru bak ve yavaşça dirsekleri yere bırak. Kalçayı itebildiğin kadar it.
Karnın rahat olsun. Omurganın uzunluğunu hiç bozma. Sanki biri başından tutup seni öne doğru çekerken biri de tutup kalçandan yere doğru bastırıyor. Omur araları iyice açılsın ve omuzları kulaklarına yakınlaştırma. Omuzları hiçbir zaman sıkma. Çünkü boyunda da uzamayı bulabilmek için omuzların rahat. Başının tepesiyle uzuyor. Son bir nefes. Karnını serbest bırak. Dizleri bastır iyice. Ve bir sonraki nefeste dirsekler yükselsin. Minik minik öne doğru gelebilirsin. Şimdi bacakların arasını bir tık aç. Topukları birleştir.
Şurada bitiyor.
Çok samimi bir <laughs> video biliyorsunuz.
<laughs> Şurada bitiyor ama görüntü.
Ne bitiyor? Kime?
Şuraya kadar alıyor yani. Şu açı.
Ha, önü mü görmüyor? Ha tamam, önemli değil ya.
Bilgin olsun da.
Alışkın benim izleyicilerim. <laughs> Kötü kötü kullanımıma. <laughs> Topukları birleştir. Ayak parmakların illa birleşmek zorunda değil. Şimdi ilk seferinde topuğu kasıklara olabildiğince yaklaştırarak ve bedeni kalçayı yere, başının tepesini gökyüzüne uzatarak yine omuzları geriye ve aşağı yuvarlayarak dizlerin üzerinden sanki bir el itiyor. Sakin nefes al. Hem kolların içinde de aynı anda açılma var. Omurga uzuyor. Aynı zamanda dizlerin üzerinden sanki bir el bastırıyormuş gibi kuvvetlice yere doğru it. İç bacaklardaki açılmayı hisset. Eğer rahatsan bir tık daha topukları kasıklara yakınlaştır. Omurgayı biraz daha uzat. Kalça hep yere köklenirken başının tepesi gökyüzüne uzasın ve omuzlar her zaman kulaktan uzakta. Sakin bir nefes daha. Usulca dizleri yumuşat. Şimdi bir tık açıyorum. Bacaklar daha açık. Dirseklerimle içeriden dizleri iterek kalacağım burada. Ellerim ayak bileklerimde. Dirsekleri kuvvetli bir şekilde yere iterken karnımı yine serbest bırakıp göğüs kafesimle uzayarak. Yerleş iyice dirseklerinle. İtebildiğin kadar dizleri it. Omuzlar yine kulaktan uzakta ve başının tepesiyle ileriye doğru iyice uza. Kalçayı mümkün olduğunca yere bastır. Biraz daha itmeye çalış. 3 nefes daha buradayız. Nefes. Başını uzayarak. Uzun uzun nefeslerle. Odağını her zaman nefeste tut. Pozun içindeki hislere ver. Zihnin seni başka yerlere götürmeye çalıştıkça sen nefesine ve pozun içindeki hislere odaklan. Son bir nefes.
Ve yavaşça yüksel. Şimdi bir bacağı geriye al. Ben sağı alacağım, solla başlayacağım. Burada diz ve bilek hizalı olacak. Eğer ki kalça açıklığı iyi değilse kalçanın altına bir battaniyeyi katlayıp koyabilirsin. Arkadaki bacağı mümkün olduğunca geriye doğru dümdüz uzat. Dizle bileği hizala. Parmak uçların yerde, parmak uçlarından güç al. Ellerini tam değil, parmak uçlarını tam, ayağın biraz daha çek, omurgayı düzelt Arzu. Biraz daha yürüt ellerini bacağına. Yok yok, bacağına yakınlaştır. Evet, omurgayı düz hale getirmen için. Şimdi dizle bilek hizalı, omuzlar yine kulaktan uzakta ve kalçayı aşağıya doğru kuvvetlice bastır. Önce aktif bir şekilde esneme yapacağız. Her seferinde, şimdi hep sağ bacağım arkada, hangi bacağın arkaya doğru uzunsa o tarafın leğen kemiğini yere doğru daha fazla iterek ve sol tarafta bükülü olan tarafta kalçanda açıklığı hissederek iki kalçayı da yere bastır. Al burada nefes verirken omurganın uzunluğunu koruyarak alnını mata doğru yakınlaştır. Al nefesi, yüksel, it parmak uçlarınla. Açıl iyice, kalçayı bastırmaya, leğen kemiğini itmeye devam et. Ver nefes, usulca alnın mata yakınlaşsın. Aldığın nefesle yüksel, kalçaları hisset. Verdiğin nefesle dirsekleri bük usulca. Son iki, al nefesi, it kendini. Ver nefes. Ve nefesle son kez yüksel. Nefes verirken şimdi yürüt elleri, dirsekleri yere bırak. Sağ tarafta uzun olan bacağın hangisi ise o tarafta leğen kemiğini iyice yere doğru bastırarak ve diğer tarafta bükülü olan tarafta kalçadan gelen kasların hislerine odaklan. Biraz orada acı olacak olsun, zaten isteğimiz oraları açmak.
Şura kız.
Aha, evet, aynen. Karnını serbest bırak. Omuzlar rahat, yüz hatları yumuşak. Son bir nefes. Aldığın nefesle yavaşça bakışını yükselt. Elleri yerleştir. Minik minik yürü. Eller yerleşti. Ayak parmağın mata tak. Şimdi burada çok kaldığı için bacak biraz uyuşmuş olabilir. Onun için yavaşça gönder aşağı bakan köpeğe. Küçük adımlarla, minik minik adımlarla Burada kal, kalçayı tavana it. Topukları sırayla bir dizi bükerken diğer topuğu yere iterek rahatlat. Omurga uzun olsun. Şimdi diğer bacağı yapacağız. Ben şöyle döneyim. O taraftan daha rahat gözüksün. Sağ dizi bük, sağ dizi yerleştir ayak bileğinin, el bileğinin arkasına. Dizle bileği önce bir hizala. Diğer bacak uzun. Arkada uzun tuttuğun bacağın eğer ki açıklık iyi değil ve böyle kalıyorsa mutlaka kalçanın altına bir yükseklik koy.
Dizle bilek.
Dizle bileği mümkün olduğunca birbirine hizalı. Yani tam aynı hizada olmak zorunda değil isteğimiz ama şu anda ne kadar hizalayabiliyorsan. Parmak uçların hemen dizin ve ayağının önünde olsun. Biraz daha yürüt, yakınlaş. Çünkü omurganın uzunluğunu koruyarak ineceğiz. Kalçaları aşağıya doğru iyice bastır. Özellikle açık olan bacaktaki leğen kemiğini. Al burada nefes. Yavaşça omurgayı uzatarak nefesi boşalt ve alnın mata yakınlaşsın. Aldığın nefesle yüksel. Uza gökyüzüne. Harika. Verdiğin nefesle usulca in. Biraz sana sırtımı döndüm ama Arzu. <laughs> Artık YouTube'dan izlersin videoda. <laughs> Doğru açılırsın. Ver nefesi. İleri doğru uza. Leğen kemiğini iyice yakınlaştır.
Yok, benim açım da bayağı iyi bu arada yani.
Evet. Al nefesi. Yüksel. Bakacağım orada görüntüleme yapmış mısın? <laughs> Ver nefesi. Usulca in. Al ve son kez yüksel. Şimdi parmak uçlarında yürüyerek leğen kemiğini yere doğru iterek bırak alnını mata. Omuzlar, kollar, karnın tamamen rahat. Özellikle kalçalarının bütün ağırlığını yere bırak ki burada ne kadar rahat bırakırsan bedenini aşağıya doğru kendi ağırlığını kullanarak kalça kaslarının açılmasına daha çok izin vermiş olursun. Her aldığın nefesi özellikle böyle kalçaya doğru göndermeye çalış. Daha da hissedilir olacaktır. Ve elleri bas yere, minik minik yürüterek yüksel. Şimdi ellerini tam bas, ayak parmağını mata takıp sağ bacağı yolla geriye, aşağı bakan köpek. Küçük küçük Hareketlerle. Bu arada kıyafetlerimi nereden aldığımı soruyorlar.
<laughs> Yukarı kaydırsınlar o zaman.
<laughs> Yukarı kaydırın, evet. Çarşamba pazarından mı, cuma pazarından mı ne almıştı Zeynep? Sponsorum şey neydi? Gra Parket.
Grafike.
<laughs> Onu da şey koyabilir miyiz? Şöyle videonun altına.
Tabii ki. İşte yukarı kaydır.
<laughs> Onu ben yapamam. Daha o kadar ilerleyemedim. <laughs> Yanına bir yere mesela şuraya koysak Gra Parket diye. Hani benimki manuel tamamen.
Manuel şey yapalım, böyle küçük bir grafiğini alıp afişini falan böyle sağına soluna.
<laughs> Yok, <laughs> şuraya. Sanki oraya ürün yerleştirme ama sanki dijital gibi gözüksün. Kalça biraz daha açık mı ilk başlangıca göre? Hissettin mi o açılma şeylerini, anlarını?
Kesinlikle.
Tamam, bunları sık sık anlatıyorsun. Öv arada. Ay inanılmaz kalçalarım açıldı falan. <laughs> Benim öğrencilerimin sorunu bu. <laughs> Hiç kimse övmüyor beni.
Tamam.
<laughs> Zorla ben övdürüyorum.
Yani hiç öyle bir şeye ihtiyaç duymuyoruz çünkü o an o şeyin akışa o kadar kaptırıyoruz ki kendimizi.
<laughs> O kadar iyiyim ki çünkü o yüzden.
Tabii, tabii ki kesinlikle.
Şimdi bir bacak, iki bacağı da yapacağız. Hangi bacağından başlamak istersen. Şimdi bir ayak tabanı tam yerde olsun ve parmaklar tam karşıya baksın. Ellerinle arkaya hafifçe yaslan. Sırtı olabildiğince düz ve uzun tut. Önce topuğu yavaş yavaş yaklaştır. Bir de burada dikkat etmeniz gereken tam bileği değil, yani ayağı kesmesin. Biraz böyle kaval kemiğine.
Hı.
Yani ayak rahat bir şekilde burada kalsın.
Hı.
Yaklaştırabildiğin kadar topuğu yavaş yavaş yaklaştır kalçaya doğru. Sonra ellerinle yavaş yavaş yaklaş. Aradaki mesafeyi kapat ve sırtı düz ve uzun bir konuma getir. Sol dizi sanki elinle itiyormuşçasına dışarıya doğru iyice aç. Göğsünü de yaklaştırabildiğin kadar sol bacağa yaklaştır. Çok iyi. Sırt düz ve uzun. Biraz daha iyi hissettiğinde dizi bir tık daha itip istersen biraz daha yakınlaşabilirsin.
Aa, <laughs>
İstersen. Seçmeli. <laughs> Ama oradaki hisleri fark ediyor olmak önemli kalçanın dış kısmında.
bence evet, bayağı önemli şu an.
<laughs>
Hisler yaşıyorum.
Son bir nefes. Güzel. Şimdi usulca çöz bacağı. Uzat. Diğer bacağın üzerinde yine hala o aynı bacak. Ve arkaya uzattığın bacağı altına doğru çek. Şöyle döneyim.
Hı hı.
Şimdi burada da diz ve bilek mümkün olduğunca hizalı kalsın. Yukarıdakini de dizin üzerine gelecek şekilde yerleştir. Evet. Eğer hani ekran başındaki milyonlar <laughs> sizlerden birinin dizi böyle yukarıda kalıyorsa kalabilir. Bu arada yine buraya da battaniye koyabilirsiniz. Dirseğini koyup ilerlerken burada canın çok acıyorsa mutlaka buraya bir battaniye koy. Şimdi dirseği yerleştir. Diğer elin istersen ayağın üzerinde, ister yerde, nasıl rahatsan ister iki dirseğini de yerleştir. Ve olabildiğince kalçaları yerden hiç kaldırmadan omurgayı iyice uzat. Ama eğer açıklık bu kadar yoksa sizde mutlaka bastırmayı olabildiğince kuvvetli yap dize doğru. Kalçaları hiç yerden kalkmıyor. Başının tepesiyle ileri, omuzlar rahat, sakin nefes. Bu arada bu şu an yaptığımız bu kalça açıcı dersi yaklaşık bir 25-30 dakika falan sürer. Yani 2-3 günde bir yaptığında, bir hafta içinde 2-3 defa yaptığında çok hızlı bir şekilde kalça kasları açılır. Esneme pozlarında, özellikle bacak açma pozlarında çok rahat hareket edersiniz. Bir de kalça kasları açılmadan zaten çok esnemek kolay olmuyor. Onlar büyük kas grupları olduğu için. Son bir nefes. İyice kalçalarını yere doğru it. Ve yavaşça yüksel. Açtık bacağı ve uzattık. Açabilenler, açamayanlar <laughs> orada kalabilir.
Açmakta olanlar.
<laughs> Şimdi bu sefer diğer dizimi büküyorum.
Değil.
Onun üzerine yerleştirdim. Unutma, bileği hemen biraz üstüne, kaval kemiğine doğru. Ayak rahatlıkla hareket edebilecek şekilde. Diğer bacağım bükülü şimdi ve parmaklar tam karşıya bakıyor. Topuğu önce yakınlaştırıyorum. Ellerimden destek alarak. Kalça topuğa, topuk kalçaya yaklaşsın iyice. Ve ellerimi yürüterek göğüs kafesimi iyice yaklaştırdıktan sonra dizimi sağa doğru iyice açarak, başımın tepesiyle de uzayarak burada kalıyorum. Yerdeki ayağın da tabanı tam bassın yere. Sakin nefes al. Sanki.
Her zaman bir taraf diğer tarafa göre daha şey oluyor, kolay oluyor. Mesela şurayı daha rahat.
Evet. Bu cümle hep kurulur ama ilk defa tersten kurdun sen.
<laughs> Ben.
<laughs> Bir taraf hep daha zor oluyor derler genelde.
Tamam, bu benim pozitif bakış açım.
Evet.
Poz olumlama yaptım şu anda.
Çok iyiydi ya. İlk defa bak yıllardır duyuyorum. Bir tarafım daha kapalı sanki. Aa, burada daha çok zorlanıyorum. Hep bunları duymuştum.
Poz olumlama.
Bundan sonra ben de böyle söyleyeceğim. Evet.
Evet.
Son bir nefesle iyice it, sırtın dümdüz olsun dizine. Sanki bir elle itiyormuşçasına o gücü hissederek yavaşça pozdan çıkarken bu kez bu taraf için aynısını yapacağız. Şöyle döneyim. Dizin üzerinde ayak, dizin altında ayak. Burada dizleri yine aşağıya bastırırken kalçayı yerden kaldırmıyorum. Dirseklerimle dizimin üzerine ne kadar açılıyorsa bacak. İç bacaklardaki, kalçadaki açılmayı derin hissetmek için kalçayı iyice yere basıp başının tepesiyle ileriye doğru uzamayı unutma. Hep karnın rahat olsun. Göğsünü ve başını, omurganı ileriye doğru uzatmaya çalış. Sakin nefes al. Burada çok rahat duranlar daha aşağıya inebilir ya da işte dirsekleri koyabilir.
Aa evet.
Hani herkes kendi bedenine göre bedenindeki açıklık hissi, yani o açıklık daha fazlaysa oradaki hissi fark etmediğinde o pozun hiçbir anlamı yok. O yüzden bir ileriye taşı ya da çok canın yanıyorsa, dayanamayacaksan bir tık geriye gel. Herkesin bedeni, beden de kilitli noktaları farklı ya da ne kadar süredir yoga yaptığına göre de değişir. Orada dururken mutlaka o hisleri fark ediyor olmalısın. Son iki nefes. Ve yavaşça yüksel. Çok güzel. Biraz bacakları rahatlatalım. Şöyle ayakları birleştir minik minik. Dizler, bacaklar rahatlasın. Şimdi en başında yaptığımız bağdaşı yapacağız son kez. Aradaki farkı görmek için. İki dizde bükülü. Rahat bir bağdaş pozundayım. Birbirini kesmesin bilekler.
Önce omurganın uzunluğunu bul ve kalçayı iyice bas. El parmak uçlarındasın. Kalçayı hiç kaldırmadan minik minik yürümeye başla. Dizleri yere doğru bas. Dirsekleri eğer rahatsan yere koy. Değilsen parmak ucunda kalıp kalçayı geriye doğru iterek burada kal. Rahatsan bırakabilirsin. Göğsü bırakmıyoruz. Karnı aşağıya doğru rahat bırakıp kalçayı itiyoruz. Sakin nefes al. Arada ilk başlangıçtakine göre çok daha rahat, kalçaların daha rahatça kalabildiği hale gelmiş olsun. Bu pozların süresini sürekli artırarak düzenli olarak yaptığınızda çok hızlı bir şekilde kalça kaslarınızda açılmayı fark edersiniz. Yavaş yavaş yüksel. Bir omurgayı rahatlatmak için sol el dizin dışına, sağ elin parmak ucu kalça arkasına yerleşsin. Omurganın uzunluğunu hiç bozmadan sağ omuz üzerinden arkaya doğru bakışlar. Çeneyi mümkün olduğunca omzunla hizalamaya çalış ve iki omzu da güçlü bir şekilde aç. Belinden itibaren omurgadaki burgu hissini fark et. Nefesle merkeze dön. Verdiğin nefesle diğer tarafa omurganın uzunluğunu hiç bozmadan. Sol omuz üzerinden geriye doğru bakışlar. Elini dizinin dışından destek alarak biraz daha çevir. Ve nefesle merkeze dön. Bu kadar.